Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin tarifi tavuk çorbasını yapıyorum. Ben bir bütün tavuk kullandım. Ee, çorbama lezzetinin geçmesi için bir bütün tavuğu kullandım. İçine bir adet patates ve bir adet havuç koydum. Köyde olduğum için de kuzinada pişiriyorum. Hazır kuzinam yanıyorken kuzinamın fırınında Malaga pastası keki de var. Videomdan sonra Malaga pastası tarifimi de izleyebilirsiniz. Tavuğum piştikten sonra çorbamın içinden çıkartıp patatesimi ve havucumu miksere geçir, mikserden geçiriyorum. Mikserlediğim çorbayı tekrar kuzinanın üstüne alıyorum. Çorbamızın içine bir bardak tel şehriye ve iki but ve birazcık da tavuğun göğsünden tiftikledim. İçine koyuyorum ve çorbam pişerken bir yandan da terbiyesini hazırlıyorum. iki yemek kaşığı yoğurt, bir tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı un, yarım su bardağı su, birkaç damla limon ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz koyarak çorbamızın terbiyesini çırpalım. Terbiyemizi çorbamıza karıştırarak koyduktan sonra beş dakika daha pişirmeye devam edelim. Ve çorbamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.